Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir agar.io bölümüne daha beraberiz. Hatta agar.io demeyelim buna. Ha? Bir arkadaşımız bize Andro Gaming midin galiba bize beceriksiz öğret demiş. Başlayalım. Biz en iyisi. Şöyle ilk önce bir durduracağım, ben videoya gireceğim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Evet, şuradan kanalıma bir girelim. Evet. Bu mu? Bu galiba ya. Evet. Şöyle göstereyim, yakınlaştırayım size hatta. Yani beceriksiz öğret demeye hakkı yok. Ben de yazmıştım. Yani senin bana öyle demeye hakkın yok. Diyeyim, ben başka bir şey demiyorum arkadaşlar. Tamam, hemen biz agar.io bölümüne devam edelim arkadaşlar. Konu dışına çıkmayalım. Ve asıl bugün evet, galiba Seytan bunu düzeltmiş mi? Yok, düzeltmemiş galiba. Ben 5. bölüm yazmışım galiba, hiçbir şey hatırlamıyorum şu anda. Şöyle ama bakmam gerek ilk önce. 1, 2, 3 olmadan 4'e atlamışız. Evet. 3 olmadan 4'e atlayan ilk insan benim galiba. Evet, düzelttim. Tamam, 3. bölüm. Şimdi 4. bölümle hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Şöyle yapayım, ben göstermeyeyim size. Evet, geldik. Kuslik. Benim bilgisayarım çok kötü ama neden bu kadar kötü bir bilgisayar? Tamam, başladık arkadaşlar, devam edelim.
Ve ayrıca bize abone olan kanallardan bize abone olan kanalların isimlerini söyleyeceğim. Ve onlar bize abone ise biz onlara abone olacağız. Biz onlara aboneysek onlar bize abone olacak diye bir şey diyeyim ben. Yani bize abone olan kanalları da abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bilmiyorsanız isimlerini. Şöyle onun hakkında da bir video çekeceğim. Snowmash'ı açmayı unuttum. Özür dilerim. Evet tamam, şimdi açmaya vaktim oldu. Ve parti var. Onu da söylemiştim herhalde. Partide arkadaşınıza o IP adresini gönderirseniz birlikte oynayabilirsiniz. Seytan neden çekmiyoruz onu da bilmiyorum. Ama Portakal, Portekiz. Şu küçüğümü yiyebilir Portakal. Portakal. Evet. Şimdi Snowmash'ı açtık mı? Açtık. 33-36'yız şu anda. Ve 34 olduk. Birleştiğimiz anda 70 olduk. Tamam. 70 1 2 72. Oo, kaç kaç kaç. Biliyordum böyle yapacağını. O yüzden hemen kaçtım. Hop, bu da bize yollanacak kesin. İnşallah ilk 1'e girebilir. Ay, ilk 10'a girebilirim. Sıralamaya girerim inşallah diye düşünüyorum. Ama sıralamaya girmem için de bayağı oynamam gerek. Ya harbiden video içindeyken ben sıralamaya nedense giremiyorum. Ama şöyle bir 100 olalım, insanları yemeye başlayacağız. Çöp yemeyelim biraz. Çöp yemeyelim. Çöp yemeye başlamayalım. Oo, evet şu anda 161 ve insanları yemeye başlayabiliriz. Millet yemek güzeldir arkadaşlar. Millet yiyin. Evet. Snowmash 123'e 50 69 mu? Hiç hatırlamıyorum. Şöyle şuna yedirtelim biraz. 7 7 7 7. Hop büyü. Evet güzel oldu bu. Şu büyüklerden bir tanesi patlatabilir miyiz diye düşünüyorum. Dedik tamam güzel. Bizim için bu çok iyi oldu. Jumbo bir anda 8'e düştü. Birinci sıradan. Serbiya birinci olmuş. Moon ikinci. NASA üçüncü. İnşallah patlamayız. Hayır hayır, Jumbo Jumbo lütfen git. Lütfen.
Evet. Herkes bile yollandı bile. Hepsi şu anda kaç? Oo. Hemen birleşmemiz gerek. Köşeye gidip bakalım. Evet. Sen benim parçamı mı yemiştin şerefsiz? Kaç. Nasıl? Tamam nasıl? Aklımdasın bak. Gerizekalı. Nasıl yemeden bu oyunu bitirmek yok. Herhangi bir nasıl olsa. Olsun. Boy Fox. Evet, şu anda Boy Fox kadar bir şeyim herhalde. Hayır değilmiş. Boy Fox bana yollansa yiyemez. Hayır. Hayır. Kendi sonumu getirdim. Allah benim ne yapmasın. Bence biraz su içmem gerek. Ben geleceğim arkadaşlar. 10 saniye sonra. 15 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0. Geldim arkadaşlar. Ha ve ayrıca arkadaşlar helikopter kaptır aldım. Şöyle göstereyim, bayağı büyük. Bu video %100 atılacaktır arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Yani artık Agar.io videoları daha çok gelecek. Bilmiyorum, farklı videolar da gelebilir. Ben çoğunlukla zaten biliyorsunuz Agar.io ve vlog çekiyorum. Çektiğim başka oyunlar da yok zaten. Cezalı bir şeyler de çekebilirim belki. Bir şeyler tanıtabilirim. Bilmiyorum, bu videodan sonra belki cezalı bir şeyler çekebilirim. Mesela limon yeme cezalı Agar.io. Tabi cezalı challenge, cezalı seriler gelecek arkadaşlar. Harbiden arkadaşın dediği gibi <laughs> biraz beceriksiz veletim ben. Ama gerçekten çok sinirlendim ben. Arkadaşlar çok fena şu anda kızdım. Yani aynı mahallede otursak çok kötü şeyler olabilirdi.
Ve galiba bizi takip eden birisiydi. Yani bizim abonelerimizden birisiydi. Abonelikten çıkacağım o arkadaştan. Sen yani ne akla bana beceriksiz. Bak şu anda böyle acayip böyle bir tövbe estağfurullah. Of! Çok sinirlendim. Sinirliyim ben. Yaklaşmayın bana. Evet 105 olduk. Evet 105 olduk. Oo güzel güzel. Devam et devam. Böyle de bu şekilde devam et. <gasps> Bu şekilde devam edelim aşkımızdan. Şerefsizsin sen. Evet şeref. Ne oldu? Ne oldu? He ne oldu? Şimdi mama konuşuyorum ben ya. Abi! Aha serçe parmağımı vurdum. Aa, serçe parmağım. Aa. Aa. Eyvah. Şu adam biraz sinirli galiba. Ne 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 gerizekalı. Gerizekalı. Şöyle bir yollanalım hemen. Oh Mars. Mars. Güzel isim. Türk serverı. Şu an Türk serverında değiliz galiba. Evet Türk serverında değiliz şu anda. Sadece ben Türk'üm galiba. Abo. Şu adam da Türk olduğu kesin ama. Şu an çekiyor muyum ben? Evet çekiyorum. Kaç Kubilay. Şu agar.io çok Evet şunları yesek gerçekten bayağı büyürüz herhalde. Adam korkuyorum bak. Kaç. Aa çok bak çok bak çok. Fransa'dan da kaçalım. Abi ya ben niye bu kadar kötü oldum ya? Uf. Yok abi YouTube'la iyi ilgilenemiyorum ben. Tatil matil. Seytan şu anda tatilde galiba. Galiba. Evet ya tatilde Seytan. O yüzden bu hafta videolar benden göreceksiniz. Evet. Yenilik. Helikopter kaptır aldım. Kırıldı. Evet. Pervanesine sıkıştı her şeyi. Ama çalışıyor yine de. Şöyle bir Japon yapıştırıcısıyla yapıştırırım orayı. Çok da güzel olur. Pervanesine dolandı şarj aleti. Şu anda şarjı yok. Yarın baktıracak birisi, benim arkadaşım ne desem ne desem. Birisi baktıracak. Yani gönderirim belki birisine.
O şekilde güzel günler geçireceğim. Şu adam hayır hayır lütfen öyle bir şey yapma lütfen lütfen Enes B Enes Sep. Lütfen git yanımdan, lütfen git yanımdan, lütfen lütfen git, lütfen git. Şöyle bir 200 olayım da. Snowmesh evet 59 40 60. Evet 40 59 60. O 168 160. O Mars. Mars. O Boy Fox. Dın dın dın. Büyüklerin liginde Jumbo. O ay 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 yiyemedim lan. I love it. Bakalım. 13 dakika olmuş. Hepinize tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar. Bugünlük iyi. Bir dakika. Evet. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. İyi oynayamadık yine de. Olsun diyorum. Biz uykum geldi. Bugün bu kadar. Hoşçakalın arkadaşlar. Ama tabii ki de hoşçakalın demeden önce şöyle bir helikopter kaptırım göstereyim. Şu şekilde helikopter kaptırım. Şurada kumandası falan falan. Şurada şeyi. Şurada bacağım. Şöyle işte şeyler var. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hepinize tekrardan hoşçakalın arkadaşlar. Şimdi hatta az sonra bu video yüklenmeye başladığında limon cezalı, limon yeme cezalı agar.io'ya çekeceğim. Hepinize tekrardan hoşçakalın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.